Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 31 Mart'a kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili aslanların karşı partnerleriniz bunlar. Bakayım ne düşünüyorlar, ne halemdeler. Evet sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, karşı partnerlerinizden sessize çekilmiş olanlar var. Aranızdaki sorunları çözemedikleri için, tam olarak içinden çıkamadıkları için kendini sessize almış olan partnerleriniz var. Bazıları da arayış içerisinde. Tekrar sizinle barışabilmek için arıyor, yol arıyor resmen, çıkış yolu arıyor. Fikirler üretmeye çalışıyor. Ne yapsam, ne etsem, barışsam, gönlünü alsam ki diye düşünenler var karşı partnerlerinizden. Son derece dikkatli davranan partnerleriniz de var. Dikkatli davranıyorlar. Hazırını da mahvetmemek için açıkçası ya engelliler ya engelleri var da bundan dolayı dikkatli davranıyorlar. Dikkatli olan partnerleriniz var. Bazıları da size tekrar yürümek istiyor. Sizi seviyorlar. Size karşı sevgileri var. Sizinle evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, maceraya atılmak isteyen partnerleriniz var. Tekrar sizin gönlünüzü almak isteyen partnerleriniz var. Tekrar aşk yaşamak isteyen partnerleriniz var. Fakat geçmişe örtü çekmek isteyen partnerleriniz de var. Bir şeyleri bitirmek isteyen partnerleriniz de var efendim. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş olan partnerleriniz var. Denge kurmaya çalışan partnerleriniz var. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Ya ailesiyle sizin aranızda sıkıştı kaldı.
Dengelemeye çalışıyor. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Tekrar size barış eli uzatacak olan partnerleriniz var. Sizi kaybetme korkusu yaşayan partnerleriniz var. Sevgili aslan burçları. Peki kesin olarak var mı? Şöyle bakalım. Evet, sürprizli, sürprizli bir şekilde, hatta barış olduğu gibi bir çatı altında birleşme teklifi de alabilirsiniz sevgili aslanlar. Bir çatı altında birleşme, sözlenme, nişanlanma, evlilik teklifi gibi, macera teklifi gibi efendim sürprizli bir şekilde efendim teklif alma durumlarınız var. Sürprizli gelecek sizleri bekliyor. Sürprizler sizleri bekliyor sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.